Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile demeyeceğim. Eski videoları sizlere yayınlıyorum. Çünkü neden? 2024'te bu son günde 2024'te neler yapmışız onlara bakalım istedim. Videolarımıza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Demeden önce ne diyoruz? 2025 hepimize sağlık, sıhhat, neşe, sevinç, başarı, mutluluk, huzur nasip etsin diyoruz. Getirsin ya da diyoruz. Onun dışında hastalar şifasını bulsun, dertler devasını bulsun, aşıklar birbirine kavuşsun, kavuşamayanlar el birliği olsun, olsun da olsun diyorum. 2025 hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur, neşe, sevinç ve başarı getirsin arkadaşlar. Şimdi 2024'te neler yapmışız? Mutlu seneler. Hadi bakalım. Yapılar harika bu arada. Alp, para var mı? Para var mı içinde? Para toplayalım. <laughs> Para yok. Parasız kaldık. Ne kadar güzel. Abi adamlar her şeyden yararlanıyor. Her şeyin değerini biliyor. Abi buranın dilencisi bile level atlamış ya. Adam yattı oraya.
Bir saattir duruyor.
Evet arkadaşlar, Viyana merkezdeyiz. Gerçekten buralar harika. Gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi, süper. Gezmeye devam diyelim. Abi böyle sokaktaki insanların, yani sokaktaki değil de tabii kafelerin ya da restoranların böyle sokaklarda olması, insanların yanlardan geçmesi o kadar güzel ki. Yani düşünsenize, İstanbul Taksim Meydanı'ndan bahsedelim. Taksim gibi bir yerde insanlar ortalarda böyle olacak da yürüyecekler de olsa bile dünyanın parasını alırlar insanlardan. Zaten uçu yaplar. Kokmuş gidiyor. Korkmaz. <laughs> Abi hangi sokağa girerseniz girin sanat, sanat, sanat. Canavar gibi bir araba. Hummer'ımız var arkadaşlar bu seferki videomuzda. Umarım keyifli bir video olacak. Muhteşem, muhteşem arkadaşlar, anlatamam. İsterseniz şimdi videomuza geçelim demeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi video zamanı. Hadi bakalım. Yani şu kaloriferlerin şeyleri, işte çıkışları falan, yani çok kaba duruyor ama bir güven var. Yani güven veriyor size. Tamam, araba çok kaba. Hakikaten çok kaba ama güven veriyor. Yani çok stabil bir araba. Şimdi çıkacağız zaten, sesi mesi zaten olay. Olay yani, hakikaten olay. Anlatamam. Yani diyecek bir şeyim fazla yok. Alınır mı? Valla benim aklımı çeldi.
Evet arkadaşlar, buradan giriş yaptık. Şimdi nereden gireceğiz, çıkacağız bilmiyorum ama şuradan 100 okudular. Eskiden 100 arabadan veriyorduk. Şimdi 100 okuyorlar. Vallahi geçtik. Şu an Free Shop'un oradayım. Şuraya bir yanaşayım. Arabanın arkasını biraz toparlamam gerekiyor çünkü. Free Shop'tan bir şey almayacağım. Yolumuza buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Avusturya'ya girmiş bulunuyorum. Vallahi yoruldum. Şu an Avusturya'dayız. Evet arkadaşlar, şu an Avusturya'ya girdim. Biraz uykum gelmişti. Hani bir parka çekeyim yatayım uyuyayım istedim biraz. Ama uykum açıldı. Neden açıldı? Hemen şöyle çeviriyorum. Bakın araba 4 derece gösteriyor. Görüyorsunuz değil mi? Ve dışarıda dolu yağıyor arkadaşlar. Memlekete geldik. <laughs> Evet, tozun çıktığı kadar çıktı. Dediğim gibi fazla çok çok temizlik yapmayacağım abi. Sadece biraz parlatacağım. Hani güzel mi güzel. Uğraşamam. Evet arkadaşlar, şimdi toz moz ama yapacak bir şeyim yok. Dediğim gibi çok fazla temizlik yapmayacağım. Hemen şu deri besleyici var. Aslında bu ne için biliyor musunuz? At eğerleri oluyor ya. Eğerleri silmek, işte çatlamasını önlenmek için kullanılan bir şey. Ama tabii ben bunu şimdi araba için kullanacağım. Bakın şöyle görünüyor mu? Bak. Görüyorsunuz değil mi aradaki farkı? Hem tozunu alsın hem de biraz parlak olsun hem de güzel görünsün. Ama çok. Yani ben bunu tırışkadan kokayla olsun diye yapmıyorum. Bunu hep yapıyorum. Bu arabayı ben kendim kullanırken de hep bunu sürüyordum. Çatlamayı önlesin diye. Deri. Ama yapacak bir şey yok. Her başın olduğu gibi bir de sonu var değil mi arkadaşlar? Neyse, fazla duygusallığa gerek yok. Benim sizlere tek tavsiyem, araba alıyorsanız ya da herhangi bir şey alıyorsanız sakın duygusal bağ kurmayın. Yoksa ayrılması gerçekten çok zor oluyor. Ve ben bir daha tövbe. Tövbeler tövbesi. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Arkadaşlar, bir önceki videoda biliyorsunuz Almanya'da kar halefetiyle bayağı zor, sıkıntılı zamanlar geçirdik. Bugün de arkadaşlar inanılmaz bir fırtına var. Şimdi fırtınada biraz araba kullanalım. Evde de canım sıkıldı. Hem de bakalım etraf nasıl. Hamburg falan kopuyormuş bu arada. Kopmuş daha doğrusu. Bazı yerler sular altında falan kalmış. Berbat yani. Almanya'da ne oluyor? Olağan dışı hava. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi insan yok sokaklarda. Bırakın, o yukarıda kuş bile uçamıyor. Zar zor, bilmiyorum kamerada gördünüz mü? Normalde bugün çıkmam, yani çıkmayacaktım da sırf video çekmek için çıkıyorum. Oo evet, sağ tarafta ağaçlar gidik. Bilmiyorum, rüzgarın sesini hissedebiliyor musunuz? Duyabiliyor musunuz daha doğrusu? Bayrağa bakar mısınız sağ tarafta? Bacak kabuk bu ağaçlara bakın. Bu arada ben de kahve aldım bir tane. Etrafta bir tane insan yok. Abi şu hale bakın ya. Arada bir insanlar çıkıyor yani, var ama tek tük.
Onun dışında insan yok arkadaşlar, bomboş. Ki bugün cumartesi ve yarın Noel. Yani insanların dışarıda olması lazım. Tam araçlar var sadece ama yaya olarak hiç yok. Acayip bir rüzgar var. Hava bulutlanmaya başladı. Hafiften de yağmur atıyor. Evet arkadaşlar, yemek yendi. Çok sağanak bir şekilde yağmur başladı. Şu an gölün ortasındayız. Kürekler, işte botu şöyle sardık sarmaladık. Neredeyiz? Gene Münih'te Christkindlmarkt'tayız. Son hafta her şey acayip renkli. Çok şükür hava çok iyi. Şimdi fazla lafı uzatmadan kamerayı karşı tarafa doğru çeviriyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada karşısı da oyuncak müzesi. Evet arkadaşlar, şu an Hofbräuhaus'a geldik. İnşallah yer bulabiliriz, girebiliriz. Evet arkadaşlar. Nereye bas? Ne yaptın?
Ay kim seyredecek ulan bizi asansörde?
Niye böyle ötüyoruz?
Çok ağır da onun için.
Kim ağır?
Kim ağır? Aa, sen dedi.
Hep maceralarla yolculuk yapıyoruz. Bilmiyorum sonunda ne olacak.